Trablusgarp Savaşı ve Mustafa Kemal ile ilgili verilen bilgilerden yola çıkılarak Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ın işgali üzerine bölgeye gönüllü olarak gidiyor olması onun vatanseverlik özelliğini ispatlamaktadır. Ayrıca Mustafa Kemal burada dağınık halde olan birlikleri direnişe geçirmiş, onları örgütlemiş, halkı örgütleyerek büyük bir başarı kazanmıştır ki bu durum onun teşkilatçılığının ispatıdır. Ayrıca daha sonrasında kazandığı başarıların ardından binbaşılığa terfi etmiştir. Bu durumda onun liderlik özelliğinin de göstergesi sayılacağından doğru cevap şıkkımız A olarak karşımıza çıkmaktadır. Mustafa Kemal'in İstanbul'da Anadolu'nun ve Avrupa'nın içinde bulunduğu durumu gözlemlemiş olması araştırmacı yapısıyla, Sofya'daki izlenimleriyle İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını önceden sezmesi onun öngörüsü ve ileri görüşlülüğüyle, Selanik ve Manastır'da farklı kültürleri tanıması ve onlarla zaman geçirmesi farklılıklara saygı duymasıyla ilişkilendirilirken vatanseverliğine ait bir özellik verilmemiştir. Doğru cevabımız C şıkkı. Verilen tablodan yola çıkılarak Mustafa Kemal'in farklı şehirlerde görev yaptığını söyleyebilmek mümkündür. Sofya'da ateşe militerlik yapmış, Trablusgarp'a gönüllü olarak gitmiştir. Ayrıca 31 Mart olayını bastırarak farklı şehirlerde görev almıştır. Askeri alanda önemli faaliyetlerde bulunması yine İtalyanlara karşı yerli halkı örgütleyerek mücadele etmesinden ileri gelmektedir. Ancak Trablusgarp cephesinde ileri görüşlülük gösterdiğine dair herhangi bir bilgi yer almadığından doğru cevap şıkkımız 1 ve 2. öncüllerin yer aldığı B'de karşımıza çıkmıştır. Mustafa Kemal ile annesi arasında yaşanan olayların anlatıldığı bir anıyla karşı karşıyayız. Mustafa Kemal asker olmaktan vazgeçmemiş, kararlı tavrını ortaya koyarak ben asker oldum, asker doğdum ve asker olarak öleceğim diyerek annesine karşı asker olmakla ilgili kararlı tavrını ortaya koymuştur. Ayrıca çalışkanlığı sayesinde askeri okulun sınavlarını kazanmış ve bu şekilde Selanik Askeri Rüştiyesi'ne girmiştir. Yine onun bu idealden vazgeçmemesi idealistliğinin en önemli göstergesidir. Ancak verilen bilgide onun farklı alanlardaki yeteneklerinden, yani çok yönlülüğünden bahsedilmediği için doğru cevap şıkkımız B, yani çok yönlülüktür.